Emrah Karadag. Seni seven bu kalbim bir gün unutulmaz bir yolculuğa çıkarsa beni hep güzel hatırla bir tanem. Güzel hatırla. Yanımdayken her şey güzeldi. Yalan olan sözlerim bile. Gerçek sandığım o gece gözlerim bile güzeldi. Canım, içim çok acıyor. Sensizliğe dayanmak inan çok zor geliyor. Bir tanem, beni ağlatan sensizlik artık beni boğuyor. Yanımda olsam da sen yalan söylesen, İnan yalan sözlerim bile sensizlik kadar acı vermiyor bana. Bu koca şehirde, her sokakta seni arar gözlerim, gelmeyeceğini bilsem de. Yalnız bıraksın herkes beni, istemem kimseyi. Ağlamak isterim gecelerce, yalnız kalmak isterim gündüzlerde, gecelerde. Anladım. Daha çok canım yanacak. Daha çok içim acıyacak. Seni sensiz yaşarken içimde. Daha çok içim acıyacak. Seni sensiz yaşarken bu küçük kalbimde. Bu küçük kalbimde.